Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Tavuk pazarına geldik. Saat 12 civarları. Şöyle. Evet.
Karışık şeyler var 50 lira. Abla bunların hepsi etlik. Yani iri tavuk. Etlikten kastım çiftlik tavuğu. Beyaz oluyor. Onlar vardı, sabah gittiler. Hastaydılar zaten ama.
Bunlar ördek mi kaz mı reis?
Kaz var. Bunlar kaz.
Ne kadar kazlar?
Bunlar ördek.
Kazlar ne kadar?
Kazlar 500 lira. Ördekler 75 lira ama.
Hey, ısırıyor mu? Ördek çok var hacı. Ördek dolu amına koyayım. Lazımsa ben vereyim sana ördek.
Aha mavicilere bak.
Bak millet çuval çuval gidiyor bak.
Mavicilere bak, mavicilere. Kozman.
Bırak mavicileri, millet çuvalla gidiyor bak.
Ananı sikeyim.
Öteden alıp geliyor. Sen mavici diyorsun abi.
Neyse dönüşte bakarız bu tarafa da. Öteki tarafta o zaman uygun.
Bak 800'den işte.
Bak mavici de var burada.
Al bak senin öyle şey gidenler bunlar da işte. Adam orada
Bunlar ne kadar abi?
1600 lira, 1500 lira olur abla. 1 artı 1.
Ama kovalama kızım. Kovalama bak günah.
Evet arkadaşlar. Bak bak. Baba bak bizimkiler.
Mavi erkek olur zaten.
100 tane vardı bunlar.
Evet arkadaşlar, şunlar. Aha ördekler. Evet arkadaşlar. Ördekler. Ama nereye kaçıyor?
Astrolog var. Mavici var.
Ne kadar tane?
Ya değişiyor. Bunlar 100 lira adet fiyatı mesela. Bir tanesi. Bunlar 50 lira. 75 lira, 30 lira.
Emirdağ Tavuk Pazarı arkadaşlar.
Yani ölçü veya
Şimdi oldu bir bin lira kadar gelmedi tamamını belli ediyor. Ya sen 100 tane yumurta söyle adama. Vallahi söyle.
75 lira diyor.
Ula 100 lira dedim. 100 tane dedim zaten.
100 lira tanesi diyor oğlum adam yumurtanın.
Aman. Anasının gözü.
Allah canımı alsın 100 lira tanesi diyor lan.
Evet arkadaşlar, civcivler. Aha bizim geldiğimiz şey. Adam.
Aa bak o.
Bizim abi.
Ne kadar kazlar abi?
700 ve 550 arası abi.
Ne bunlar, yerli var mı bunların içinde?
Yerli de var, mas da var.
Master.
O büyükler hep mas da, ötekiler yerli. Bak burada da yerliler var. Onlar 550.
Oo, bunlar yavru.
Nereye güzel oldu?
Bunlar daha küçük. Küçüklerini.
Eyvah mısır.
Ya bırak bırak. Bıraksana. Ulan hiç korkma, öldürecekler seni eşek eşek. Ulan hiç korkma lan.
Bak bizim aldığımız şey.
Kaçma, bak bakalım. Hiç sıkma, git git sonra git.
Ya dur. Ey.
Aha seksler lan. Mavi
Ne kadar?
Evet arkadaşlar. 200 250. Lan ısırır seni Mira. 150 mi? Kaç para?
Mira.
Bırak ısırır, kızım öyle her şey mi? Onun korkusu yok zaten bir şeyden. Şu ceketini giy bakayım bana sen de.
Evet arkadaşlar.
Gel.
Hayvanlar böyle. Lan Mira.
Elleme. Elleme.
Lan Mira.
Konuş lan şey elleme öyle. Elleme de öyle elleme, ölüyor onlar öyle. Gel bakayım şöyle bir gel. Ölür öyle. Ellenir mi öyle herkesin şeyi?
150. 250. Şu aşağı
Bir şey yok ya.
Ha?
Bir şey yok ya.
Aa.
Isır ona kaç.
Şş.
Lan ne salak.
Bak.
Koyacaksın kafesin içine abi, bu zaten 2 ay 3 ay kafeste de durur bu.
Oh.
300 lira ablam yumurta.
Şunlar.
Kaç lira?
Abim şunları yapmaz abi. Grileri yapmaz 250'den ya. Siyahlardan mı alacaksın? Gri mi?
İkisini, iki tane yanından iki tane yanından.
Tamam, 280 lira griler yapar, 230 lira da şeyler yapar, siyahları.
Aynı hesaba geliyor abi.
He?
Aynı hesaba geliyor zaten.
Orada olan 250 diyor.
Sen ne dedin abi?
Oradakiler 250.
O da
Hepsini oradan alsın.
Şimdi
Adamı görüyor musun? Bak orada. Şuraya bakalım da.
Şu terse mi? Seksleri kaç para dedi o? 250 lira mı dedi?
Çok diyor ya.
Aa şu bunlar ne lan? Çeviriler şey. Evet şu an devam ediyoruz.
Gel koşma öyle.
Gel Mira buraya.
Ceketini giy gel.
Ceketini giy. Ne? Ördek onlar. Kaz, ördek.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Evet arkadaşlar.
Kazlar ne kadar abi?
Kazlar 600 lira tane. Şurada var küçükleri 500 lira tane.
Mira gel.
Ondan sonra gidelim.
Hadi gel.
Bunlar bilmiyor değil mi?
Evet arkadaşlar şu an
Vallahi o son saat kaç? Bir saat falan daha burada.
Sussex bunlar.
Buyurun.
Ne kadar bu şeyler? Seks mi bunlar abi?
Su teksiler evet 300 lira onlar. Siyahlar, atakslar 190 lira. Bunlar ne kadar abi? Su teksi tavuk 750.
Tamam.
200 liraymış.
200 lira. Beğendin al 200 lira. Beğendin al 200 lira. Al tavuklar da 200 lira. Beğendin al 200 lira. Beğendin al 200 lira. Kesme istiyorsan 150 lira orada tavuk var. Kesme. Tüysüz.
Yumurtlamasın
Yumurt.
Abi hayvana bedava 200 liraya. Kaç tane alacaksın? 10 tane alan bir tane de bedava. Al. Benim alın. Bitsin.
Evet arkadaşlar.
Güzel kız. Nasılsın? Güzel kız.
Ediyoruz.
Kampanya yaptık kampanya. 10 tane alana bir tane bedava.
10 tane alana.
Evet yine fiyatlar 200 lira. 250 lira, 200 lira düşürdük. Bitti.
Bu adamın numarasını alın, bildirim yapıyor arkadaşlar.
Evet bitti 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 Allah'a şükür olsun.
Atakçı arkası.
Gel.
Saso mu bunlar, ne bunlar?
Onlar ne şey, Saso değil.
Hı.
Roman var. Aslında bitti.
Bu da 200 lira. Ne?
Bu sor bakayım burada kaç.
Mavici.
Abi griler ne kadar?
Mavi.
Abla bunlar tane 4 tane 1000 lira.
Mısır 4 tanesi 1000 liraymış.
4 tane.
Gözüne girecek buraya.
Evet arkadaşlar.
Kaç para geliyor?
Bunlar, bunlar Ya mavici şey.
250 Anlamadım.
Kel de var la.
Evet.
Kaç para abi?
Tane 250.
250.
İstediğini seçtirebiliriz.
Hepsi mi 200 lira? 250 lira abi.
Aynen öyle.
250 liraymış abi. Arkadaşlar.
Kel horoz mu?
Horoz abi o. O bir tane horoz kaldı.
Keşke tavuk olsa. Gel Mira.
Evet arkadaşlar. Mira gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayvanlar. Fiyatlar uçmuş. Arkadaşlar. Uçmuş fiyatlar.
O adamın hayvanları güzel ama.
Şunu mu?
Kolay gelsin. Al sana fiyat tavuk.
Vallahi.
300. Yumurtluyor mu bunlar? Yumurtluyor mu?
Evet arkadaşlar. Keller. Şurada bir tane şey var. Mira gel. İnci. Arkadaşlar. Mavici. Şey. <laughs> Keklik arkadaşlar. Çinkaz. Atakslar var.
Buyur abla, hoş geldin.
Bunlar ne kadar?
Efendim abi? 200 abla.
Evet arkadaşlar. 200 lira. Bak şeyler.
Şeyler ne kadar çıktı?
Onlar da 250 abi.
Bu neymiş lan?
Beyazlardan istemiyorum. Eve gidiyor geberiyorlar.
5 tanesi 1000 lira.
Eve gidiyor geberiyor.
O şeyin şu taraftaki adam güzel hayvanları ha. Şu taraftaki adamın güzel hayvanları. 200 lira, 200 lira olanı diyorum ya.
Nerede?
Şuradaki nerede lan o? Bir tane yaşlı.